Tamamdır.
Bu ilaçtan sonra ayağa kalkabileceğim öyle mi?
Eğer sabırlı olup sözümü dinlersen.
Yani o zaman istediğim her şeyi yapabilirim.
İstediğin neymiş?
Ancak hastalığın Baldwin. Böyle bir görev sağlığını tehlikeye atabilir.
Biliyor musunuz? Hekim Latif ayağa kalkabileceğimi söyledi.
Dediğim gibi hemen değil. Önce sabırlı olmalıyız. Prensin ilacı tamamlandı. İnşallah tez zamanda daha müsbet sonuçlar elde edeceğiz.
Hekim Latif, size minnettarız.
Ben sadece vazifemi yapıyorum.
Latif, biraz konuşalım mı? Öldürülme tehlikesi atlattın biliyorsun. Şimdi ilacı da tamamladığına göre iyice hedef haline gelebilirsin.
İlaç hastalığa tastamam şifa değil ki. Biliyorsun. Şimdilik sadece yeni yaraların oluşmasına ve sancılı ağrılara mani olacak. Prensin iyileşmesi için tedaviye uzun bir müddet devam etmek şart. İlacın bir muhteviyatını yazıp sana teslim edeceğim.
Çok iyi düşündün. Evet, en güvenli yol bu olacak.
Sevinerek görüyorum ki Hekim Latif'in sayesinde günden güne iyileşiyorsunuz.
Evet, her geçen gün daha da iyi hissediyorum.
Baldwin için istirahat vakti.
Ben de buraya çok seveceğim bir kitabı sana okumak için gelmiştim. Ünlü Şövalyelerin Serüvenleri.
Hekim Latif'i işittiniz. Baldwin'in istirahat etmesi gerekiyor.
Madem öyle, o zaman başka zaman yapalım.
Hayır kraliçe, lütfen şimdi okuyun.
Sanırım biraz kitap okumanın prense bir zararı dokunmayacaktır.
Bakalım burada ne varmış? Bu kadar şövalye hikayesi yeterli.
Yetmez. Biraz daha anlatın kraliçe lütfen. Kral Arthur'un şövalyelerin hikayelerinden bir tane daha.
Ben size o zaman daha önce hiç duymadığınız, hiç anlatılmamış bir hikaye anlatmak isterim. Yaşça çok küçük ama kahramanlıkları çok büyük bir kralın hikayesi. Dinlemek ister misiniz? Yaşça çok küçük olduğu için bu çocuğa hiç güvenmiyorlardı. Hakkı olan tahtı ona vermemek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Bu çocuk hastaydı ve hastalığı bahane ederek ona kral olamayacağını söylediler.
Peki ya çocuk? O ne yaptı?
Yapması gerekeni. Babasının mirası için, taht için savaşmayı tercih etti.